Sen in aşağı şimdi.
Aşağıya inip aç ben.
Aşağı in biraz daha.
Aşağıda inince aç.
İn aşağı. Hava aşağıya gitsin, bize geri çıkmasın.
Yere koy yerde o
Tamam, o tüpü bitir orada yavaş yavaş.
Çok açma ama. Yavaş yavaş.
Komple bitir tüpü bana.
Seviyorum, evleneceğim dediği zaman.
Evet, pişmanım. Pişmanım. Çok pişmanım. Yaptığıma pişmanım. Çok pişmanım.
Çocukları izliyor sizi.
Evet, çok pişmanım. Yaptığıma pişmanım.
Müge Hanım diyor ki bu yaptığınız e, e, kadını öldüreceğine kendisini öldürseydi.
Şuradan, şur şuradan.
Evet, şu anda araca bindirildi katil zanlısı ve İstanbul Kartal Anadolu Adliyesi'ne doğru yola çıkartılıyor. Pişman olduğunu söyledi ama sizin de bahsettiğiniz